Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul Caddesi'ni ayrıcalıklı kentsel dönüşümle kentin vitrini haline getirmeyi planladığı projesi hızla ilerliyor. Projenin yüz yirmi bin metrekarelik ilk etabında hak sahipleriyle uzlaşma oranı yüzde seksen dokuza ulaştı. Uzlaşma sağlanan binalar etap etap yıkılırken sözleşme imzalamayan veya görüşmeye katılmayan hak sahiplerinin taşınmazları altı bin üç yüz altı sayılı yasa kapsamında açık artırma usulüyle satışa çıkarılacak.